Arkadaşlar selamünaleyküm. Acer Swift 3 makinamız 14 inç Full HD ekran sahip. F12 boot menüden direkt USB aygıtımızı seçiyoruz. Windows 11 kurmamızı istedi müşterimiz. Şuradan bakalım. Windows 11'in evet 22H2 sürümü. Direkt bunu kuralım. <clears throat> ISO dosyasını seçiyorsunuz. Type-C'den kurulum yapıyoruz. AMD Radeon işlemcimiz var. Type-C'den M2 SSD yardımıyla kuruyoruz. Türkçeyi seçiyoruz. Buradan müşterimiz yedeklerini almıştı. Buradan bütün her yeri seçiyoruz, siliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi 120 GB M2 SSD var. Kurulumu başlatıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde F12 boot menü, USB aygıtımızı seçiyoruz UEFI olarak. Kuruluma başlıyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.